Merhaba hocalarım. Bu videoda sizlere ETAP admin şifresini nasıl değiştireceğinizi göstermek istiyorum. Bu sayede tahtalarınızda varsayılan olarak gelen, ETAP 23 ile beraber varsayılan olarak gelen şifreyi değiştirerek tahtalarınızdaki güvenliği arttırabilirsiniz. Bunun için uç birimi açıyoruz. ETAP admin olarak oturum açmış olmamız lazım bu işlem için. ETAP yetkili görüyorsunuz. Buraya password yazıyoruz. Şu şekilde. Pardon. Evet, şu şekilde. Password bu şekilde yazıyoruz. Bu işlemden sonra gördüğünüz gibi bizden mevcut parolayı istiyor. Mevcut parolayı yazıyoruz. Burada güvenlik açısından herhangi bir şey yazmıyormuş gibi gözüküyor. Herhangi bir yıldız simgesi göremiyoruz. Ama aslında arka planda yazdı ben şifreyi yazdığım için. Şimdi Enter'a basıyorum. Yeni parolayı istiyor. Yeni parolamı belirliyorum. İşim bittikten sonra bir daha Enter'a basıyorum. Yeni parolayı tekrardan girmemi istiyor. Sağlama yapmak için. Tekrar Enter'a basıyorum ve şifre başarıyla güncellendi diyor. Şimdi yeni şifremizi deneyelim. Oturumumuzu kapatalım. Önce eski şifreye gireceğim. Kabul etmedi. Şimdi yeni belirlediğim şifreye giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kabul etti.